Evet arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Destemiz yine dünkü gibi. Ben video dışında o kuleyi aldım. Şimdi lafı uzatmadan hemen maçı geçelim. Ve bugün şu barbarların 3 tane evrim parçasına kadar gelmeye çalışacağız. Hemen başlayalım. Tamam, ilk kişiden başladık. Şimdi hemen cellatla başlayalım. Fena değil aslında. Kulesini hemen harcadı. Kulesini harcadığı için direkt koçbaşıyla girebileceğim. Vur cellat, çok güzel. İskelet ordusunu güzel attık. Diyecektim de aslında biraz kötü oldu ya. Hemen tersten girip ucuz kartların hepsini atıp aynen hızlı döndürdük. Çok güzel, oraya dönmüşken hem kulesini aldık hem de direkt Pekka'yı savunduk. Çok güzel. Adam saldıramadan saldıralım. Çok güzel. İksiri kalmadığı için bir şey savunamadı. Koçbaşıyla soldan girelim. Sağ kulesi gitmek üzere kalacak. Adam evet maçı salmış oldu. Hemen öldürmeden. Ha, çok güzel. Tamam, maçı kazandık arkadaşlar. Hadi garantileyelim. Öfke atalım. İyi ki de atmışız. Güzel, ilk maçımızı aldık arkadaşlar. İkinci maça hemen geçelim. Güzel. Şimdi hemen atmayalım aslında. Okçuları bölelim. Güzel. Adam taze oynuyor. Büyük ihtimalle. Aynen. Çok fazla atak yaptı. Şeye bulamayacak. Savunma bulamayacak. Çok güzel. Üf, bayağı iyi şey iksir hediye etti bize. Hemen koçbaşını yetiştirdik mi? Yetiştiremedik, olsun. Ah be. Neyse, sıkıntı değil, sıkıntı değil.
Alan attığı karta göre ben de başlayacağım. Çünkü bayağı geriye düştük. Çok güzel. Buradan okçularla savunacağım. Elimden geldiğince az iksir harcayacağım ki sola atak yapabileyim. Kuleyi vereceğim. Olsun. Çok güzel iskelet ordusuna çevirdim. Öfkeye attım. Öfkeye attım, çok güzel. Kulesi gitti. Sarmaşıkla şey yapmayalım, vurdurtmayalım. Çok güzel. Şimdi bekliyoruz, iksirimiz de olsun. Aynı şekilde oduncu artışı yapacak. Ben direkt savunmak için. Ha, tamam, cellatı buraya atalım. Çok güzel. İskelet ordusunu geriye doğru attı. Sıkıntı değil, sıkıntı değil, sıkıntı değil. Savunuruz. Tutmadı çok ama olsun. Bu biraz kötü oldu birazcık. Odaklan ona. Sarmaşık atalım. Öfke atalım. Çevirebiliriz yine de. Yine de çevirebiliriz. Yine de. Ölme. Güzel. Ölmedi. Koş. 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 Hayır ama, hayır ama ya. Mega şövalye atalım. Kolay kolay savunamaz. Okçular atalım. Çok güzel maç aldık. İyi oyundu diyelim. Hızlı bir şekilde diğer maça geçelim. Bugün elimizden geldiğince kupa kasalım. Adam da iyi oyundu diyor. Teşekkürler diyelim. Hemen diğer maça geçelim. Adam domuz bininci oynuyor ve yüksek seviye. Cellat. Arkadan okçuları bölelim.
Hızlı bir şekilde elimize çevirdik şimdi. Adam ne yapacağına bakacağız. Aynen. Neden bu kadar düşük bir seviye silahşörü kullanıyor ki? Neyse. Çok güzel. Bir kere vurursun. Mis. İskelet ordusuna atla. Mis. Buradan sola doğru hemen mis gibi sarmaşıkla savun durduralım. Güzel güzel. Bunlar ne ya? Şuradan koçbaşına zıpla. Çok iyi. Boşa gönderdik. Bilin, ben böyle bir taktiğim var arkadaşlar benim. Öldük buradan. Tam elimizden geldiğince az hasar yedik. Şey maskalara silah şöyle yani şey prens atacağım mis gibi. Prens orayı da alacak. Şöyle bir öfke bırakalım. Ya ama arkaya attı ki. Neyse cellat atalım. Hızlı olmamız lazım. Adam şey atacak. Mega şövalye atacak. Bölelim mis gibi. Hızlı bir şekilde arkadan keselim. Çok güzel kuleyi vermedik hala. Kuleyi verebiliriz. Sıkıntı değil. Yapacak bir şey yok. Güzel kuleyi vermedik. Ama vermek üzereyiz yine de. Şöyle ah be. Neyse yine cellat zaten temizliyor. Çok güzel. Çok güzel baş gidiyoruz. Şöyle okçular da atalım. Hemen sarmaşığı yetiştirdik. Koçbaşını şöyle atalım. Şarjlamadan. Öfke. Çok güzel maçı aldık arkadaşlar. Bir maç daha kazandık ardından. Ah be. 2-3 saniye daha olsaydı sol kulesini de alırdık. Hemen diğer maça geçeceğim.
Tamam, rakibimiz mini Pekka kullanıyor. Büyük ihtimalle 13 seviye bir mini Pekka'sı var. Koçbaşı ile başlayalım. Tamam. Geldiğinde şey atacağım. Okçularla ana kuleyi açacağım. Ya da açtırmayalım hemen. Çok güzel tahmin. Şöyle çok işlevsel olur. Aynen. Ana kuleyi de açtırmış olduk bu sayede. Ha, sola prensi yetiştiremeyeceğiz ya çok. Hemen prensi şimdi buradan atacağız ki havai fişekçiyi savunabilelim. Çok güzel. Bir şey atmadı ve çok güzel öne geçtik. Hatta kuleyi verdi. Güzel. Çarptı mı? Uf. Çok iyi. Hemen koçbaşı ile girelim. Net savunacak ama ben bir anda öfke atarsam aynen yine de hızlanacak. Mega şövalyeyi atlatacağız. Kuleyi vermezsek olur ya. Yine iyi. Aynen. Her türlü kârda oluyoruz çünkü. Adam ne yapmaya çalıştı? Yani bilemiyorum adamı. Koş. Öfke atıyorum. Yine hızlan. Çok güzel vurdu. Hızlanarak vurdu hem de. Kuleyi aldı. Koş, tamam. Çok güzel. Ölmeden önce Mini Pekka'ya vurmuş. Mini Pekka'nın zaten canı şu an 1 olacak. Alan hasarıyla zaten Mini Pekka'yı öldürür diyecektim ki. Ben yine garanti alayım. Okçular bırakayım. Bir iskelet ordusuyla. Güzel. Ölmeyin, çok güzel. Savunalım. Savunalım okçuları. Okçular ölmeyin. Ölmeyin. Tamam, ellerinden geleni yaptılar zaten. Tamam, ben şöyle arkaya mega şövalyeyle hemen Kuleyi vermedik yine, tamam. Ama aldı. Ama aldı. Hemen prensle girelim, onun kulesini yok edelim. Prens savunamaz. Tamam. Sıkıntı değil arkadaşlar. Maçı aldık zaten. İki can kaldı, şaka gibi. İyi maçtı. Bayağı bir maç kazanıyoruz arkadaşlar sizinle beraber. Galiba şimdi dördüncü maça geçiyoruz. Bayağı bir maç kazandık. Adam korumalar kullanıyor. Bu biraz sıkıntı çıkarır. Sağlı sollu gireceğim. Güzel. Sadece birisini atabileceği için korumaları. İkisine de ikisini harcayacaktı. Bir kısımdan giremeyecekti. Hemen şöyle bir sarmaşık. Bilerek yaptım. Alan hasar vursa bile savunama şey olamaz. Şimdi adam daha az cana sahip olduğu için Barzo oynuyor ama biraz sıkıntı olacak. Şöyle cellat atalım. İki kere falan yok. Bayağı vurdular yine ama sıkıntı değil. Sağ prens atacağım. Çok iyi. Sıkıntı değil. Adamın şeyi hiçbir işine yaramayacak. Pek oynuyor ama onu fark ettim. Pardon arkadaşlar, mikrofonu kazayla kapatmışım da. Sıkıntı yok. Sıkıntı olmadı. 2x adam çok toksik oyunu şey yapıyor. Emojiler atıyor. Fena değil. Diyecektim de. Her şeyi çektik sağ.
Yok arkadaşlar, çok fazla şeydi yani. Aşırı güçlü adam. İyi oyundu. Bugün bu kadar yeter. Bugün evet arkadaşlar. Bugün yeterli. Kötü bir maç geçirdik bunu. Ama yine çok fazla maç kazandık. Şimdilik yeter. Başka bir gün görüşmek üzere. Görüşürüz.